Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Araba mı satıyorsunuz abi?
Evet, satıyoruz.
Aman ne kadar güzel ya.
Ne lazımdı size?
Selamünaleyküm.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Kardeşim de, benim de ayıp ettik ama çok aylar sonra <laughs> gelmiş gibi oldum. Hayırlı olsun.
Canın sağ olsun Erşah.
Mekanın, gel sen bize yol göster.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hakan'cığım, mekanın sahibi kral ya. Şöyle bu içerisi galerinin.
Evet, içerisi şöyle ön taraftan gezersek.
Gezelim kardeşim.
Biz
Çok da şık yer yaptın ha kendine maşallah.
Mini Cooper seviyorsan ben seviyorum Mini Cooper'ları.
Mini bu belli zaten anasını satayım. Mini Cooper, Mini Cooper, Mini Cooper.
Bir tane de burada B M W'muz var. Bu da elli üç bin milde tertemiz. iki bin motor, dizel.
Tertemiz.
Her şey yakışır yani.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Fenerbahçeli de şeyi var.
Bakayım bakayım.
B B'li de.
Abo, bunu bizim <clears throat> Buğra Başkan'a göstermek lazım aslında ya.
<laughs>
Ha? Tam Buğra Başkan.
Evet, otomatik olsaydı
Değil mi? Otomatik olsa alırdı bunu. Bizim biliyorsun ki videolar eğer içerisinde para geçmiyorsa seyredilmiyor. Şimdi ne yapacağız abi?
seyredilmiyor.
Seni şimdi senin şeyi dealer'ı, dealership'i kullanacağız bugün abi. Sen anlatacaksın, millet dinleyecek. Sen anlatacaksın, millet dinleyecek. Okey miyiz?
Tamam. O zaman bunu Türkiye'deki arkadaşların ilgisini çekmesi açısından şunu yapabiliriz.
Ya satıcı adam ya.
Fiyatı bir çeker misin Erşah?
Heh. Hemen çekiyorum. Ben buradayım. Bak sen de istediğin gibi konuş kardeşim. Buyurun.
Tamamdır. Yani bu, evet, hemen söyleyeyim ben bir kısa bilgi vereyim.
Bu B M W anlat bize.
Bu B M W'nin bir serisi iki bin motor, e, manuel kardeşim.
Hı.
Biz bütün araçlarımızı şöyle bir teknik raporla satıyoruz. Üzerinde bir profesyonel teknik rapor var.
Göstereyim.
Burada hiçbir problem olmadığını gösteriyoruz ve A A garantiyle de üç ay garantiliyoruz araçlarımızı.
Hı hı. Perçinliyoruz diyorsun.
A A'yı da bilmeyenler için hani şöyle bir genel bilgi verelim.
Tabii.
İngiltere'nin en büyük network'üne sahip Vehicle Recovery Service'i. Yani yolda kaldığınızda, aracınız bozulduğunda direkt yanlarına giden sarı vanları herkes görmüştür.
Evet.
Onlar çok da iyi hizmet veriyorlar.
İngiltere'de olanlar.
Çok da iyi para alıyorlar. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<laughs> Doğru.
Pahalı. Bu aracımız iki bin on iki model, elli üç bin milde, yedi bin beş yüz pound'u satıyoruz biz.
Hı hı. Okay. Evet.
Yani yedi bin beş yüz pound'da, hadi pound yuvarlayalım, elli yaparsak şöyle.
Zaten elli oldu geldi.
Evet, üç yüz altmış bin lira gibi bir Türk parasına karşılık geliyor.
<clears throat>
Ama bunu Türkiye karşılığı şu an herhalde tahmin ediyorum ki bir buçuk milyon civarındadır.
Oğlum dayak yiyelim diye video çekmiyoruz anasını satayım, burada küfür yiyelim diye ya şimdi.
Yok, dayak yemek anlamında değil.
Allah Allah.
Hani kıyaslamak istiyorlar.
<laughs>
Kıyaslama anlamında görüyorum. Zaten aradaki yani bir K'ya üç K gibi düşünebilir izleyen arkadaşlar.
Hmm.
iki K'sı zaten devletimize gidiyor. Arkadaşlar bunu biliyor zaten. Yani bununla ilgili daha fazla detaylı bilgi vermemize gerek yok.
Ah buradan da içeri alsınlar bizi, tamam olsun ya. Çok sağ ol vallahi. Gel bir de dışarıya bakalım hadi.
Hani bugün güneşli üşümeyecektik.
Ya yemin ediyorum güneşli, güneşli gösteriyordu. Bak sana bak bir şey göstereceğim. Birader dur.
Güneşten eser yok.
Bak vallahi billahi bak güneş tam olarak şurada birader, tamam mı?
Bir açılırsa diyorsan yani.
Fakat fakat bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri müthiş bir sis var. Tamam mı? Ve şey var abi. Ee, bulut var anasını satayım ya.
Evet, kesinlikle.
Dün komple güneşli gösteriyordu.
Evet kardeşim, dur mekanını göstereyim önce bir daha şöyle. Bir dakika. Şöyle şöyle aldım. Burada kaç araba var şu anda Hakan?
Ee, yaklaşık otuz beş arabamız var.
otuz beş araba.
Evet.
Ya şunu tekrar göstereyim de. Bu arada bir şey söyleyeceğim, dur. Onu söylemem lazım lan. Sponsorlu içerik falan değil lan. <laughs> Şey, gönül içeriği yani. Haberiniz olsun da. CarMood şahane bir şey. Kardeşim Merco görüyorum burada bir tane.
Evet, şöyle bir dolanalım isterseniz.
Evet buyur tabii.
Bu arada arabalar hakkında da şöyle bir bilgi verelim.
Sen önden devam et.
Bizim Türkiye'de olmayan ilginç bir sistem var burada. Autotrader var. Bütün bizim sahibinden karşılık geliyor Türkiye'deki.
Ee.
Autotrader'dan araçlarına bakıyorlar. Biz de Autotrader'la profesyonel olarak çalışmak zorundayız. Eğer onlarla çalışmazsanız araç satamazsınız.
Hmm.
Onlar da bize ne hizmeti sağlıyorlar? Gerçekten yine aylık çok yüklü bir miktar alıyorlar bizden. Ama onun karşılığında bizim yaşadığımız elli mile çevremizdeki insanların en çok hangi araçları aradığını bize gösteriyorlar. Biz de o araçları kendi lotumuza alıyoruz, buraya getiriyoruz.
Hmm.
Çabuk araç, biliyorsunuz ikinci el araçtaki asıl amaç hızlı satmaktır.
Hızlı satmak.
Büyük kardan daha ziyade. Gördüğünüz gibi genelde medium range araçlar. Yani işte Mercedes'in A serisi, B M W'nin bir serisi. Nissan Qashqai bu arada bizim ülkemizde o kadar popüler değildir ama İngiltere'de gerçekten yani hani bir aile arabası olarak Family S U V'lerin en iyi satanlarından biri.
Burada zibil gibi Nissan Qashqai var ya <laughs> piyasada. Evet ya, inanılmaz.
Aynı şekilde Kia Sportage da öyle.
Allah Allah, sen de Kia olduğunu bilmiyordum ben mesela. Sen böyle Ford'lar falanlar, Volkswagen'larla falan takılıyorsun sanıyordum.
Evet.
Audi Audi de varmış.
Evet, aynen öyle.
Abo.
Yine B M W bir Series mesela buranın en çok satan araçlarından biri.
Şimdi göreceğiz.
Bizim Türkiye'de çok bayılmazlar. Burada Avant'lar, yani station wagon dediğimiz araçlar İngiltere'de çok tutuyor.
Hmm.
Çünkü buranın halkı biraz daha country yaşamına yönelik olduğundan dolayı space dediğimiz arabanın arkasındaki alana çok önem veriyorlar. E, Avant da zaten bu avantaja sahip.
Ha. Süper.
Vauxhall onların bizim Türkiye'deki Opel'e karşılık geliyor. Belki sen bundan daha önceki videolarında bahsetmişsindir.
Aynen. Çok birkaç kez bahsetmiştik, evet.
Onunla ilgili de şöyle bilgi verebilirim. Aslında Vauxhall ya da Opel General Motors'un, yani Amerika'nın firmaları Avrupa'ya geliyor bir anlaşma yapmaya.
Hmm.
İngiltere'deki büyük bir firma alıyor. Diyor ki biz ismini Vauxhall koyacağız. Almanya'daki anlaşan firma da ismini Opel koyuyor. Aslında tamamen her şey aynı. Parça, size, sadece e, amblemleri, logoları ve isimleri farklı birbirinden.
Ha. General Motors'un mu ya? Bak onu bilmiyordum işte, gördün mü bak. Hakan'cığım bir de şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi arabaları böyle göstere göstere model, fiyat böyle şöyle senin lotu şöyle bir gezelim. Ne diyorsun?
Evet, şöyle bir gezdirelim.
Hadi.
iki bin on bir yine A dört Avant'tan başlayabiliriz. Fiyat beş bin dört yüz elli pound. Araba S-Line. Full paket. Yok yok diyebiliriz içerisinde.
Full'ün full'ü mü diyor? Ha, full'ün full'ü.
Öyle diyorlar ya, full'ün full'ü diyebiliriz.
Tamam.
Bu Astra'nın G T C modeli.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi iki bin on üç model yine üç bin yedi yüz pound. Sadece üç bin yedi yüz pound.
Güzel. Sadece üç bin yedi yüz pound.
Yani burada, e, biraz average üstü diyelim.
<laughs>
Maaş alanlar ayda bu kadar para alıyorlardır, öyle söyleyelim. Bir manager diyebiliriz.
Doğru.
Mesela bir aylık maaşıyla gördüğünüz gibi çok kolay.
Evet.
Araç sahibi olabiliyor. Kia'nın yine Picanto'su, bizim Türkiye'de küçük arabalar çok fazla belki rağbette olmuyor ama buradaki insanların yaşam tarzları genelde aileye yönelik değil, bireysel olduğundan dolayı küçük üç kapılı araçlar burada gerçekten çok iyi satıyor.
Hı hı. Aynen.
Çünkü onları sadece ihtiyacı olan küçük bir araba, alışverişlere gidebilecekleri, işte ara sıra akşam dışarı çıktıklarında kullanabilecekleri olduğundan dolayı gördüğünüz gibi neredeyse Audi ile aynı para. Yani şunu çok iyi kıyaslamamız gerekiyor.
Evet ya. <laughs> Şöyle göstereyim.
İhtiyaca binaen fiyatlar konuluyor. Fiyatlar da bu arada tamamen Autotrader profesyonelleri tarafından konuluyor. Yani benim fiyatlarım değil kesinlikle.
Hmm. Bu kaç model?
iki bin on beş model bu.
iki bin on beş. Bak hadi minik de bir bilgi vereyim.
Evet.
altmış dört ise iki bin on dördün ikinci yarısı çıkmış demektir. O da iki bin on beşe tekabül ediyor. Doğru söyledim mi hocam?
Evet, iki bin on dörtte olabilir. on beşte olma ihtimali oluyor.
Hı hı.
altmış olunca haklısın.
Evet.
Dolayısıyla bu iki bin on beşe olanı. Peugeot iki bin sekiz iyi bir aile arabası yine. Bunun da fiyatını söyleyelim. dört bin yedi yüz elli pound.
Asmamışım bunu, hayırdır?
Orada hemen kağıtta var.
Ha, yoksa şey mi? Gelene göre mi geçiriyorsun acaba dedim Hakan hocam.
Hemen burada gelenler görebiliyor.
<laughs> Ha, okey.
Arabanın hakkındaki rapor.
Şey diyeceksin burada hemen. CarMood'da öyle şeyler olmaz. CarMood'da herkese aynı.
O zaman İngiltere'nin kralına gelelim.
<laughs> Bu mu İngiltere'nin kralı?
İngiltere'nin son yaklaşık sekiz yıllık kralı. En çok satan aracı, herkesin ilk aldığı araç Ford Fiesta.
Allah Allah. Ana.
Evet. Bin motoru var. Dolayısıyla tax'i çok düşük.
Tax kaç veriyorsun? on beş pound.
yirmi pound yıllık verdikleri için bundan dolayı çok tercih ediyorlar.
Yıllık değil mi? yirmi. Abau.
Sigorta firmaları çok ucuza sigortalıyorlar. Bundan dolayı da en iyi sattığımız modellerden biri bu. iki bin on altı model ve fiyatını görüyorsunuz. dört bin beş yüz doksan beş pound.
dört bin beş yüz doksan beş.
Yine üç aylık garanti altında.
Vay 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 vay.
Yine buranın en çok satan arabalarından biri Peugeot'un iki yüz sekizi, efsane iki yüz yedinin devamı biliyorsunuzdur.
Evet.
Bu iki yüz yedinin videoları falan vardı hatta böyle kafa sallayarak çektikleri.
Ee, evet.
Burada yine bin iki yüz motoru sahip olduğundan petrol. Güzel de bir ekranları oluyor ortada genelde. Peugeot o işi iyi yapıyor. En iyi sattığımız modellerden bir tanesi yine.
dört ne? üç bin dokuz yüz doksan beş mi bu? iki bin on iki model.
O üç bin dokuz yüz doksan beş, iki bin on iki.
Tamam.
Burada başka bir iki bin on iki Polo'muz var. Polo'yu biliyorsunuz, Volkswagen Polo. Burada ilk araç olarak çok fazla satıyoruz. Yani çocuklarına hemen on yedi yaşında olunca araç alıyorlar burada.
Hmm. Evet.
Alınan araçlar genelde Fiesta, Volkswagen Polo, Vauxhall'un Corsa'sı. Bunlar burada ilk araç olarak çok fazla satılıyor. Veya işte Kia Picanto da olabilir. Peugeot iki yüz sekiz'e tercih ediyorlar görmüş olduğunuz üzere.
üç bin sekiz yüz pound bu değil mi?
Evet, aynen öyle.
Okey.
Burada yine Focus var. Fiesta'dan sonra en çok satan İngiltere'de marka Fiesta ve Focus. Bu dört bin üç yüz elli pound. Çünkü bu aslında normalde Focus'lar bin motor EcoBoost'ta geliyor. Bu bin altı yüz EcoBoost. Yani biraz spor modeli. Biraz daha beygir gücü yüksek, yüz elli beygir bir araba.
Ha. Kaç para dedin buna?
Bu da dört bin üç yüz elli pound.
dört bin üç yüz elli pound.
Evet. Burada bizim Türkiye'dekilerin yakından bildiği bir araba.
<laughs> Evet.
Çünkü lüks segmentine giriyor. Audi Q üç sekiz bin altı yüz doksan beş pound fiyatımız var bunda.
Kaç bu? iki bin on altı değil mi bu?
iki bin on altı model, tertemiz güzel bir araç bu da, tam bir aile aracı.
iki bin on altı. Tam bir aracı.
Evet.
<laughs>
Burada da bir Audi A birimiz var.
Bu ne? Tek kapı mı bu?
Bu beş kapı yine.
Yok, yok. Beş kapı, okey.
Yani bir nokta altı T D I motor, yani Volkswagen'in ya da işte Audi grubunun aynı motoru kullanıyor biliyorsunuz. En başarılı olduğu motor.
Hmm. Süper.
Çok memnunlar bundan. Küçük araba, hızlı satanlardan bir tanesi yine hali.
Bu kaç? iki bin on iki değil mi? iki bin on iki. üç bin sekiz yüz elli pound.
iki bin on iki model, evet.
Okey.
Yine Vauxhall Astra, yani Ford Focus'un rakibi İngiltere'deki en çok satanlardan bir tanesi. Medium range, halkın en çok kullandığı arabalardan bir tanesi Vauxhall Astra. Buna da üç bin iki yüz elli pound fiyatımız var. iki bin on üç model. Yine bu da tertemiz bir araç gerçekten.
Hakan, bir şey soracağım. Ya cebine dört lirayı koyup gelen, dört bin pound'u koyup gelene arabasız göndermiyoruz buradan değil mi?
Buyurun.
yüzde yüz.
Göndermiyoruz tabii ki.
Ha?
Aynen öyle. dört, dört bine iyi de bir araç alır yani öyle söyleyeyim.
Vay be. <laughs> dört bine iyi bir araç verip gönderiyoruz.
İyi bir araç alır yani öyle söyleyeyim.
Tamam, buyurun devam edelim.
Burada bir otomatik Ford Focus'umuz var. Otomatik olduğundan dolayı fiyat altı bin yüze çıkıyor. Bakın manuelleri dört bin civarında, otomatiğe çıkınca altı bine çıkıyor fiyat.
Ya o kadar koyuyor mu? yüzde elli yani yüzde otuz kırk ediyor mu?
yüzde elli olmasa da otuz kırk koyuyor kesinlikle. Bir de miline göre, her şeyine göre değişir.
Allah Allah.
Bizim bu aracımız biraz düşük milli. Yani elli yedi bin milde. elli yedi bin burası için çok iyi bir mil.
Ya onu soracaktım. Yani ka- mesela kaç mil iyi mildir?
Yakaladılar mı? E, petrol arabalar için yıllık altı bin, dizel arabalar için yıllık dokuz bin mileage average veriyorlar burada.
Hmm.
Yani yıllık altı bin yapıyorsanız ya da yıllık dokuz bin yapıyorsanız bunlar gayet iyi fiyatlar.
Okey. Şeyler, miller.
Miller, evet, yani buna göre alıyor.
Aha.
Mesela bizim Türkiye'de yüz bin kilometre gelen aracı artık öldü bitti diye bakılıyor.
Hmm.
Buranın yüz bin mili yüz altmış bin kilometre yapıyor aslına bakarsanız.
Kilometre yapıyor. Buna rağmen satılıyor değil mi?
Ona rağmen yüz bin mil, yani işte B M W, Mercedes gibi araçlar için gerçekten, e, hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Hmm. Süper. Yalnız bunun rengi yakıyormuş be.
Bu M paket, evet bu
En paket şey, bu parlament mavisi oluyor değil mi?
evet bu gece parlament mavisi ya da gece mavisi dediğimiz.
Hakan, müşteriler geldi ha, haberin olsun. Arkada müşteri var.
Evet, onlar mesela şu an büyük ihtimalle ilk araba bakıyorlar.
He.
Yani kızlarına büyük ihtimalle öyle geldiler. Bu gerçekten çok temiz tutulmuş muhteşem bir M paket.
Belki de. Çok güzel gözüküyor.
Sadece altı bin pound.
iki bin on bir model bu değil mi?
iki bin on bir model bu. Ve görebilirsiniz yani jantların her şeyini de muhteşem tutmuş sahibi.
altı bin pound. beş bin dokuz yüz doksan beş.
Sadece iki sahibi olmuş zaten.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Süper. Bunlara var.
Burada bir otomatik vites Mokka'mız var. Bunun da fiyatı altı bin altı yüz doksan beş pound.
Mokka niye o kadar pahalı ya?
yetmiş bin milde. Mili çok iyi.
He.
Petrol. U L E S free, yani Londra'ya girmek için biliyorsunuz böyle bir petrol olması ya da Euro altı dizel olması şartı var.
He. Aynen. Ulez ödemiyorsun. Hmm.
Dolayısıyla ikisini de sağlıyor. O da gerçekten tertemiz bir araç. Şuradaki üç tane görmüş olduğunuz araç da satıldı. Sahiplerinin onları almasını bekliyorlar.
Ay maşallah be.
Çünkü burada biliyorsunuz aracı alınca bir road tax ödemek durumundayız. O çok kolay. Ancak sonrasında insurance dedikleri sigorta burada biraz sıkıntı.
Aynen.
Çünkü size bir şirket bin pound fiyat çıkarabilirken bir başka şirket sekiz bin pound fiyat çıkarabiliyor. Bundan dolayı da en iyi fiyatı bulmak için bazen benden bir iki gün izin istiyorlar. Hakan biz iki gün sonra gelelim, hafta sonu gelelim alalım olur mu gibi.
Hmm.
Onlara da o şekilde yardımcı oluyoruz tabii. Bu üç araçı gördüğünüz gibi hep medium range araçlar.
Süper.
iki yüz sekiz, Volvo V kırk Ve Ford Focus.
Evet. Merakımdan soruyorum. Volvo V kırk kaça gitti? Hatırlıyor musun?
Volvo V kırkın dört bin beş yüz pound.
dört bin beş yüz. iki bin on üç model.
Evet. iki bin on üç model.
Ve otomatik mi bu?
Dizel manuel.
Manuel.
Evet.
İşte ben artık otomatiğe bir kere <laughs> elim gittikten sonra <laughs> manuel bana çok şey geliyor ya.
Evet. Otomatik istiyorsan hemen bu B M W M paketi vereceğiz sana.
<laughs> Hemen yapıştırırız diyoruz en paket.
Yapıştıracağız veya bir bakalım sen oradan.
Yani müşterilerle ilgili. Sonra konuşuruz. Ha, buralardayım ya.
Evet.
Sıkıntı yok ya. Hakan hocam müşteriyle ilgileniyor ya. Kral. Yalnız çok güzel mekan yaptı Hakan buraya ya. Burası Histon. Histon Cambridge'in köylerinden bir tanesi. Şurada bir ana caddeden giriş var. Burada Gulf benzin istasyonu var. Gulf de olabilir. Gulfu Allahu. Oho. <laughs> Mübarek Ramazan günü. Buradan geldiğinizde hemen zaten arkası zaten görürsünüz. CARMOOD.
Hmm.
Acı bu şarj olsun. Senin hiç çok şeyin var mı? Vaktin var mı senin?
Tabii oluyor. Var var, vaktim var benim. Sen de gelebilirsin. Olmazsa şeye gider beraber gelebiliriz. Yani arada gideceğiz, arada geleceğiz.
Yok ya. Senin burası soğuk yalnız ha. Yani benim için değil de senin için biraz sen üşüyebilirsin burada diye düşünüyorum.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben normalde yani bu son günlerde hiç üşüdüğümü hatırlamıyorum. Bugün neden böyle oldu? Şey on derece ayarlı.
Hakan'la biz kaç oldu? üç sene oldu herhalde değil mi tanışalı? üç, dört.
iki bin yirmi bir dört oldu kardeşim. dört yıl.
dört oluyor evet aynen. O dört yıldır falan tanışıyoruz, takılıyoruz. İzmirli. Buraya niye geldi ve şey araba işine nasıl girdi onu sorayım. Bu şey videoların şeyidir. Nedir o? Ee, neşesidir, illa anlatılır. Anlat kardeşim. Ne oldu da mesela arabacı oldun ya? Arabacı olmaya nasıl karar verdin? Bu arada bir dakika şey Türkiye'de ne yapıyordun sen?
Hemen ondan bir bahsedeyim.
Bahset.
Arkadaşlar bizi hani bilenler Türkiye'den hatırlayacaklardır.
Simasından tanınabilir yani Hakan.
Belki evet simadan tanınabilirler ya da bir isim soy isim olarak hatırlayabilirler.
Öyle. <laughs> Hmm.
E, Türkiye'de eğitim işindeydik biz. Ben e, Türkiye'de yaklaşık e, yirmi yıl eğitim camiasında kaldım. Bu öğretmenliğin ilk böyle tebeşir tozunu yutarak iki yıl stajyerlik yaparak yetişenlerdeniz. Yani zor yetişenlerden tarafındanız yani.
Ya Dostoyevski misin sen ya? Anlatmalara bak, tövbeler tövbesi.
E, e, belli bir noktadan sonra ilk on yılımızdan sonra kendi kurumlarımızı açtık.
Evet.
Türkiye'de biliyorlardır e, birçok yani izleyen arkadaşlar. Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın hem İzmir Aliağa e, kampüsünün e, ilkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi'ydi. Hem de İzmir Mavişehir Fen Bilimleri V I P kursunun kurucusuyum ben. E, eşim de yine kendisi öğretmen. Çok sevdiği bir öğrencisi var. Yasin. Yasin de bu videoyu izleyecektir.
<laughs>
<laughs> Her şey Yasin'in biz de e, böyle bir ziyarette konuşmada e, bazı şeyleri sorgularken bize teknik bilgi, detaylı bilgi vermesiyle başladı. Amerika'da aynı işi yapıyor. Bu arada Amerika'da da aynı CARMOOD isminde bir e, dealer var. İsim hakkını bizden isteyerek aldı.
Yani franchise de veriyoruz ya. <laughs>
Evet. Onları bir dönem oraya gittik, ziyaret ettik. Onlarla orada ortak iş yapma fırsatı bulduk. Onlar Virginia Beach'teydi. E, işin aslında temel detayını Yasin'e borçluyuz. O bize gösterdi diyebiliriz, öğretti bu işin tekniğini, taktiğini.
Hmm.
Bizim de Amerika'da ilk önce orada başladık bu işe, ortaklıkla başladık. Daha sonra Türkiye'den yine çok sevdiğim bir arkadaşımla, kulakları çınlasın buradan, Levent'le.
Oğlum bunların hepsini yayınlayamam ya. Ona bir selam, buna bir selam.
<laughs> Amerika'da.
Tamam Levent'cim merhaba Levent.
<laughs> E, Amerika'da Houston'da yer baktık.
<laughs>
Hatta yer bulduk. Ondan sonra Covid olayı çıktı. Daha sonra İngiltere'ye başvurduk ve buraya geldikten sonra bu işi hemen yapmanıza izin vermiyorlar. E, en az bir üç yıllık tam full U K ehliyeti istiyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla sizinle bu garanti firmaları, bu bütün büyük firmaların hepsi çalışmak istemiyor ilk başta. Çünkü kredibiliteniz olmadığından. O dönemleri farklı bir şekilde geçirdikten sonra yaklaşık işte iki yıldır tekrar araç işine burada başladık. Bunu da getirebildiğimiz iyi noktaya doğru götürmeye çalışıyoruz.
Bir şey soracağım sana. Şunu gördüm. Kardeşim bunun rakibi yok mu ya? Auto Trader'ın.
Burada İngiltere'de Auto Trader'ın maalesef rakibi yok diyebiliriz. Var diğerleri CarGurus gibi veya A A Cars gibi, onlar da yapmaya çalışıyorlar ama yani pazardaki payları yüzde doksan Auto Trader, yüzde on diğer kalanların hepsi şeklinde.
Bunlar aslında hepinizin sırtından mis gibi para kazanıyorlar değil mi?
Kesinlikle. Ben sadece şöyle bir teknik bilgi vereyim. Dükkana verdiğim kiranın iki katını her ay Auto Trader'a veriyorum. Şu anda.
<laughs> Ulan mal mülk sahibi olacağına bir tane Autotrader sahibi olacakmışsın ya. Vay anasını be.
Kesinlikle.
Kral bu bir ödülmüş ya. Söylemiyorsun hiç, ben anlamadım onu ya.
Evet, bunu hemen belirtelim.
Tabii.
Dealer'ı açtığımızın ilk yılında Auto Trader'a gelen yorumlar ve verdiğimiz müşteri hizmetleri karşılığında hemen daha ilk yılda aldık bunu. Hatta burada şöyle bir bilgi vereyim size. Bu ödülü alanların içerisinde bir çekiliş yaptılar. İlk üçe girenleri ilan edeceğiz dediler ve biz burada da birinci olduk. İlk yılımızda birinci. Şöyle söyleyeyim size.
<laughs>
İkinci olan Porsche Main Dealer'ı, üçüncü olan Lamborghini Main Dealer'ı.
Ya yürü be. Kim tutar seni?
Yani kıyaslama anlamında söylemiyoruz.
<laughs>
Daha sonra birinci, ikinci ve...
Yanlış anlamayın yani. Önce CarMood, sonra Porsche ile Lamborghini ya.
<laughs> Hayır, hayır.
Rica ederim ya.
Öyle söylemiyoruz ama şu var. Birinci, ikinci, üçüncü olanlara bize dediler ki size belli bir para ödülü vereceğiz. Bu para ödüllerini siz istediğiniz foundation'a bağışlayacaksınız.
Verdiler mi peki? Ha, Foundation.
Yani direkt bize vermediler.
Ben de bize geldi sandım.
Dolayısıyla bize bin pound'u Dünya Çocukları Koruma Vakfı'na bağışladık.
Nereye başladınız? Yani çok tebrik ediyorum da yani senin kiranın iki katını ayda alan adamlar birinciye bin, bin pound mu ayırmışlar?
Evet, aynen öyle.
Onların yapacağı işi.
Öyle bir şey <laughs> ayırdıkları için.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bak, malzeme kalitesine bakar mısın Erşah? Kullandığı B M W.
Peki bir şey soracağım. Niye miniler içeride? Şey mi? Kaliteliyi içeri, yani şeyi böyle albeniliği gel gel yapanı içeri mi koyuyoruz?
Tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle.
Ha?
Bu, e, en son dün izlediğim bir video.
<laughs> Ha.
İngiltere'de araba alan insanların profilleri şeklinde.
Ha.
Mini alanlar böyle biraz daha arabanın, e, bakımlı, böyle parlak ve güzel görünmesini istiyorlar.
Ha.
Biraz daha orta seviye üzeri aslında. Çünkü araba küçük ama fiyatları büyük gördüğünüz gibi diğerlerine göre.
Gel minileri de söyleyelim ya. Çevirdim. Sen de kardeşim.
Mesela bu iki bin on yedi model.
bir nokta beş benzinli modeli manuel altı bin sekiz yüz pound.
Manuel.
Evet.
Abo.
Ona, bakın dışarıdaki arabalara göre baktığınızda hemen pahalı olduğunu göreceksiniz. Çünkü Mini Cooper zaten İngiltere ile özdeşleşmiş biliyorsunuz bir marka.
Hmm. Evet ya.
Böyle bir tanesini şöyle gösterebilirsin.
Tabii.
Aşağı beğeneceğini düşünüyorum. Ve çerçevesiz cam yazın çok fazla popüler.
Havalar diyorsun, bir şeyler diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Hemen içine girelim kardeşim.
İçeri göğüslüğü değiştirdi. Artık dijital yaptı.
Hmm.
Eskilerinde manuel kocaman ortada bir tane kadran vardı. Hatırlayacaklardır. Dediğim gibi burada biraz daha yalnız bir yaşam olduğundan dolayı iki kişilik veya tek başına yaşayan insanlar için oldukça ideal bir araç.
Hmm.
Çok da popüler olduğundan seviyorlar. Burada aynısının iki adet daha dizelini görüyoruz. Bu iki bin on dört model beş bin pound, iki bin on altı ve beş bin sekiz yüz doksan beş pound.
iki bin on altı olan da bu.
Evet, aynen öyle.
Okey. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Dolayısıyla gördüğünüz gibi
Dur bakayım. Bunu da deneyeceğim. Bir dakika. Bir şey. Açık mı bunun kapısı?
açık.
Bakayım. ikide iki. Şimdi diyorsunuz ki Ersah ne yapıyor? Bunu da deneyeceğim. Kral senin arabalar kokmuyor ya. Biz normalde ikinci el arabayı almaya gittiğimiz zaman arabalar için leş gibi kokar anasını satayım ya.
Arabaları temizliyoruz. Arabanın kokusunu almak için de kimyasallar kullanıyoruz ama ma-, bazen gerçekten ona rağmen temizleyemiyoruz.
Kokuyor değil mi?
Kokuyor, çok fazla kokuyor.
Evet ya.
Çünkü bizim ülkemizde yok ama biliyorsunuz burada insanlar petleriyle yaşıyor. Yani hayvan çok fazla olduğundan dolayı köpekleriyle, e, köpeği de inanın kendilerinden şey görmediklerinden her yere oturtturuyorlar, ediyorlar.
Evet, hayvan dolu ya. Hmm. Hmm. Doğru.
Arabaların içerisine bazen geliyor, bize de geliyor. Maalesef hani pisliyorlar hayvanlarda. E, dolayısıyla temizleniyor ediyor ama bazen o kokunun gitmesi iki üç haftayı alabiliyor.
Hmm.
Kapıları açık bekletiyoruz, güneşte bekletiyoruz.
Evet ya. Ne kokuyor ya, ne kokuyor.
Evet, evet.
Bak bak, bir şeyler bir şeyler böyle flamalar bir şeyler. CarMood, buy with no hassle. Hakan, bak şimdi. Seni severim, iyi insansın ama hayatım boyunca hiçbir videomda yapmadığım bir şey yapıyorum şimdi senin için kardeşim.
Evet Erşah.
Kendi ismimi koyuyorum. Nereden kalkıp gelirseniz gelip gönül rahatlığıyla Hakan'dan araba alabilirsiniz.
Eyvallah Erşah.
Yani normal vallahi yapmam, ilk defa yapıyorum.
Eyvallah. Şöyle,
Gelenler de, gelenler de bir kıyak yap bari o zaman. Bir şey yap yani.
evet şöyle biz de hani şöyle ikinci el araba satıcılığı gerçekten çok buranın tabirle tricky, Türkçe tabirle ne diyebiliriz?
<laughs>
Biraz böyle g-, alengirli bir iş.
Alengirli.
Yani böyle gri bölgede. Çünkü ikinci el araç satıcıları gerçekten genelde çok güven vermeyen ve bu işi böyle biraz farklı yapanlar. Biz burada Türkiye'de yaptığımız işlerin hani seviyesine uygun, tertemiz, kaliteli, bütün işlerin profesyonellerle çalışarak düzgün bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Çünkü ikinci el araç alıp insanlar belli bir para harcadıktan sonra belirli bir süre satıştan sonra biz bu servisi vermek zorundayız.
Doğru. Yok şeyi görüyorum ya mesela böyle bir böyle bir ofis falan bulamazsın, anladın mı ya? Eğer main dealer değilse, tamam mı? Şöyle şöyle bir yer çok çok denk gelmez yani. Hani gidelim böyle hep beraber Luton'a doğru gidelim mesela. Var mı bakalım. Atıyorum Cambridge bölgesinde gezelim. Böyle eli yüzü belli oluyor zaten dükkanın.
Söylüyorum şeydir. E, yaptığı işin çok arkasında durduğunu bildiğim için söylüyorum. Gönül rahatlığıyla gelip buradan araba alabilirsiniz. Rahat olun, bende kalın. Hakan Hocam, vaktini ayırdın. Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum Erşah'cığım.
Artık ufak ufak uzayayım ben de. İngiltere'de fiyatlarda, araba fiyatları da böyle işte. Ben yıllar önce bir tane video çekmiştim. Araba fiyatları alakalı. Sonra tövbe ettim video çekmeye, araba fiyatları çekmeye. Bak sen de bozdun tövbemi. Bak bu kelamı da unutma ha.
Ben de o zaman hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de yıllar önce çektiği araba fiyatları videosunu Erşah'ın Türkiye'de izlemiştim. Daha sonra buraya gelip Erşah'la bu videoyu çekmek nasip oldu.
Yürü be. İşte nereden nereye be kardeşim. Hayat böyle bir şey işte. <laughs> Hakan ya, bütün çekimi bitirdik. Allah aşkına havaya bak ya. Havaya bak Allah'ını seversen ya. Ulan on dakika daha beklesek şuraya bak ya. Mis gibi pırıl pırıl hava oldu. İnanamıyorum ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Vardır bunun da bir ayrı. Hanımlar beyler, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Mutlu bir bayram diliyorum hepinize. Hayırlı bayramlarınız olsun. Ülkenin içerisinde bulunmuş olduğu durumdan haberdarız. Videoların arasına çok sokmak istemedim. Ama hayırlısı olsun diyelim. Soran olursa İmamoğlu tarafında olduğum belli olsun. <laughs> Unfollow, unfollow, unfollow.